Anlatacağım, anlatacağım. Hele bir oturun da müjdeli bir haberim var size.
Ne oldu? Tanımadığımız bir akrabamızdan miras falan mı kaldı?
Yok ya tamam anlatacağım, oturun bir hele.
Hayır ama ya. Yeni kardeş falan mı yoksa? Bak baba, vallahi bak bir tanesiyle zar zor uğraşıyorum, ikincisini çekemem.
He Oğulcan, hamileyim. Allah Allah oğlum öyle bir şey olsa o haberi ben mi vereceğim size ya?
Oğulcan patlattırma kafanı. Otur aşağı. E çatlatma sen de adamı.
Şu anda karşınızda Ataman Koleji'nin yeni idari müdürü oturuyor. Akif Bey beni terfi ettirdi.
Ya, ya sen beyaz yakamı öldün sen.
Öyle mi diyorlar lan? He ondan oldum o zaman.
Çok mutlu oldum babacığım.
Oy kızım benim.
Tebrik ederim.
E Şengül bir şey demeyeceksin mi ya? Ya terfi ettim diyorum terfi. Maaşa zam yaptılar. Senin şimdi burada zil takıp şakır şakır oynaman lazım ya. Ne oldu hasta mısın sen hayırdır?
Ee, sabah Akif Bey beni payladı. Akşama da kocama idari müdür yaptı. Bir kafam karıştı benim.
Payladı derken şey mi böyle azarladı anlamında mı?
Yok yok yemeği beğenmedi ya. Kuşkonmaz yaptıydım tadını sevmedi <laughs> ondandır ama <laughs> boş ver boş ver. Ee, şimdi sen idari müdür olduğuna göre bir oda verirler.
Verdiler bile.
Kaç para alacaksın?
Vallahi güzel bir rakam dediler ama şimdi söylemeyeyim bereketi kaçmasın.
<laughs> Ey, ey kaçmasın bereketi. Şengül Hanım, kocanız ne işle meşgul? Kocam Ataman Koleji'nde idari müdür. <laughs> Çok havalı. <laughs>
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.